Bugün Stoisizmin, Stoacılığın çok önemli ve temel bir konusu olan kontrolümüz altında olan şeyler ve kontrolümüz altında olmayan şeyleri ayırma konusunu inceleyeceğiz. Bununla ilgili Epictetus'un söylemiş olduğu iki tane söz var. İsterseniz öncelikle bir tanesini konuşalım. Epictetus diyor ki, hayattaki en önemli görev basitçe şu: kontrolüm altında olmayan harici konuları ve yaptığım seçimlerle ilgili olan ve kontrolüm altında olan konuları belirlemek ve ayırmak. Sonra iyi ve kötüyü nerede ayırabilirim? Kontrol altında tutulamayacak dış etkenlerde değil. Ancak kendi içimde, kendi seçimlerimde. Bu konuyu daha önce duymuşsunuzdur tabii ki günlük hayatta. Ne şekilde duyuyoruz bunu? Türkçe'de atını sağlam kazığa bağla. Eğer çalınırsa o zaman yapacak bir şey yok. Yani buna üzülme. Ama atını sağlam kazığa bağla. Çünkü iki tarz sıkıntı var. Sıkıntı bir, insanlar şunu söyleyebilirler. Ya işte at her şey olabilir, çalınabilir zaten. Zaten çalan çalar. O zaman sağlam kazığa bağlamaya gerek yok diyebilirler. Bu bir sıkıntı değil mi? Elimizden gelenin en iyisini yapmamız lazım. Ama diğer taraftan da aman çalınmasın diye bütün hayatınızı o atın çalınmamasına odaklarsanız başka şeyleri kaçırabilirsiniz. Bir denge olması lazım ortada. İşte bununla ilgili bu yine tahmin edebilmiş olacağınız gibi yani farklı dinlerde de var olan bir şey. Türkiye'de işte tasavvufun içerisinde işlenilen bir konu. Yani yabancısı olduğumuz bir şey değil. Zaten muhtemelen bu yüzden Marcus Aurelius'un kitabı çok fazla okunuyor Türkiye'de, meditasyon. Çünkü çok fazla dışımızda olan bir şey değil. Biraz yakın bir felsefe aslında. Halk felsefesine. Başka bir söz daha var. Epictetus'un söylediği yine. Diyor ki şunu aklında bulundur. Kontrolümüz dışındaki şeylere ne kadar değer verirsek o kadar az kontrole sahip oluruz. Şimdi burada da yine benzer bir şey söylüyor ama ek olarak şunu söyleyebiliriz. Kontrol dediğimiz şey, yani bizim yapabileceklerimiz, sarf edebileceğimiz efor bir bütçe dahilinde. Bu bütçeyi olabildiğince ne kadar işe yarayacaksa, ne yönde işe yarayacaksa oraya dağıtmamız lazım.
Şimdi değiştiremeyeceğimiz bir şeye efor sarf edersek ne olur? Değiştirebileceğimiz şeylere vakit ayıramayız. Nasıl bir örnek verebiliriz buna? Çok basit bir örnek. Şu aralar ne var? Pandemi var. Pandemi ne yapıyor? Pandemi bizim çok dikkatli davranmamıza neden oluyor. Fazla sosyalleşemiyoruz, değil mi? Fazla eğlenemiyoruz falan. Tamam. Elimizden geleni yaptık, değil mi? Ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Bu bizim yapabileceğimiz şey. Ama üzülmek, ya bu yılda ne kadar kötü geçti demek bir çözüm değil. Ne yapabiliriz? Evde mi oturuyoruz? Güzel. O zaman madem ne yapalım? Mesela şu an yapmış olduğumuz gibi stoisizme, stoacılığa vakit ayıralım. Felsefe öğrenelim, değil mi? Veya bir dil öğrenebilirsiniz veya bir enstrüman öğrenebilirsiniz. Kitap okuyabilirsiniz, değil mi? Bunlar kontrolümüz dahilinde olan, içinde olan, bizim değiştirebileceğimiz, bize bir şeyler katabilecek olan şeyler.